Bana diyorsun ki buradan yürüye yürüye git. Ama diyorsun dikkat et. Ha, ben seni bırakamam diyorsun. Yürüyerek dikkat et, burası Balkanlar sikmesinler seni diyorsun. Doğru anlamış mıyım?
Doğru anlamışlar.
O zaman benim seni vurmam lazım.
Nasıl vuracak?
İn arabadan.
Seko bir şey söyleyeceğim. Durumu yani başından sonuna kadar başına gelen şeyleri siktir bunu anlat ona.
Ha.
Anlat, doğru.
Böyle oldu, sen bunu yap falan oldu.
Doğru.
Tamam.
Bilmem şimdi bana diyorsun gidersen yolda seni sikerler diyorsun.
Ya sikerler.
Şimdi ben ne yapmalıyım diyor.
Şimdi
Özetliyor sonuç olarak.
sen beni kaçırdın mı lan? Beni buraya sen getirdin değil mi? Zorla getirdin.
Evet kardeşim.
<laughs> Sonra anlatıyor. Özetini çıkarıyor yani.
Hayır yani. Yanlışsam söyle. Beni buraya getirdin. Hani desem ki başka memleket, başka şehre götürsen o da değil. Getirdin beni başka memleket. Uluslar, yurt dışına getirdin beni, kaçırdın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bana diyorsun ki ben seni bırakamam. Yürüyerek git diyorsun ama burası Balkanlar. Ama dikkat et, sikmesinler seni. Anlıyor musun?
Doğru anlamışım. Sikmesinler de özür dileyen kalkıyor ya.
Tabii tabii.
Doğru söylüyorsun.
O kaçtı şey yaptı.
E o zaman benim seni vurmam lazım.
<laughs> Normal şartlarda önce vurmam lazım.
Nasıl vuracak?
O zaman benim seni vurmam lazım.
Nasıl vuracak?
İn arabadan.
Ya kardeşim adam gibi gel dedim gelmeysin.
Ne Ertan o nasıl vuracağım ama anla ya gel şey gibi yani. Nasıl yani? Efendim der gibi. Nasıl vuracağım? Tamam.
He. Ne yapam adam gidiyor orada.
Sen ne sikimin göz adamsın ya.
Ama tatavetten yeni yetme kızlar gibiyse geleyim misin gelmeyeyim misin?
Yürü git.
Gideyim bak.
Terk et burayı.
Akşam olur burada, emin misin?
Nasıl vuracağım o suratına?
Tamam.
Tamam okey.
Gel yapıştıralım.
Seko nerede? Ha Sekman abi. Acaba direkt arabadan bağlasam seni vurmam lazım demedim. Doğru anlamış mıyım? Yani bilmiyorum. Tamam. Hayır.
Murat hemen şöyle.
Hadi ver kamerayı abi. Verin kamerayı.
Ben şunu alıyorum abi.
Hemen
Şey yapıyoruz. Ertan abi arabadan indiği an biz çöküyoruz. Arabadan inip arkasından bir şeyler diyor ya. Sen onu biliyorsun. Çünkü yola gidince dikiz aynası.
Kapatıyorum Ahmet, ayağına dikkat.
Biraz daha aşağıdaydım. Biraz daha aşağıya. Evet.
Sen değil Kayıt. Tamam.
Bir saniye. Ayna tamamen oynamış. Bir saniye.
Tamam yapıyoruz abi. İyi mi?
Biraz aşağı.
Aşağı.
Hop. Biraz aşağı. Çok küçük aşağı. Çok küçük.
Çok küçük.
Bırak. Çok oldu. Biraz yukarı. Şuna bırak. Biraz aşağı. Şu. Bırak.
Perfecto hadi. Tamam bir araba
Orçun tamam mısın?
Ricardo.
Alright.
Evet, alıyoruz o zaman.
Kamera hazır, kayıt hazır. Bir araç var.
Berkay. Siz buralardasınız ya Berkay.
Biraz geri alacağım.
Tamam dur.
Tamam.
He. Hadi bakalım. Tamam dur burada.
Al babacım şemsiyeyi. Al babacım şemsiyeyi.
Tamam babacığım.
32 3 tekrar 3. Evet Ahmet sendeyiz.
Çok enteresan. İstanbul'a kadar mı yürüyeceksin? 500 kilometre mi yürüyeceksin kardeş? Bak akşam batar. Buradan ne araba geçer ne otobüs. Burası Balkanlar sikmesin lan.
Lan siktir git, koyacağım şimdi kovayı kafana. Siktir git.
Her bir şakası yap. Ben dedim ki gelirsin burada insanın ortasında kal. Ben seni ileri götüremem. Memleketin bir engel. Benim orada babam ölür kardeş. Babam ölür.
Sen beni kaçırırsın. Yanlışın var mı? Sen beni kaçırırsın. Hadi beni götürsen başka şehre tamam. Ulan getirdin beni başka memlekete. Uluslararası, yurt dışına getirdin beni. Şimdi bana diyor ki ben seni bırakamam. Buradan yürüyerek gideceğim diyor. Ama dikkat et diyorum. Balkan burası diyor. Seni sikmesinler sonra diyor. Doğru anlamış mıyım? Ha? İn o arabadan. İn arabadan. İn arabadan!
Niçin lan kardeş? Adam gibi dedim gel gelmeysen.
Kaçırmak mı geldi aklına? He?
Ne yapacağım, adam orada ölüyor.
Ulan sen ne sikimin gözü adamsın?
Sen gelir misin gelmey misin?
Lan yürü git! Hala konuşuyor.
Kardeş. Kardeş gideyim bak. Gece çıkar burada, gece çıkar sonra kalır.
Terk et lan burayı!
Kardeş.
Nasıl vuracağım o suratına ha?
Pasaportun olmadan nasıl düşünürsün dönesin memleketine?